Duyarlı bir vatandaşımız otoyolda seyahat ederken yol kenarında yaralı bir şahini görüyor ve onu oradan teslim alıyor, bize ulaştırıyor. Biz de ilk yaptığımız müdahalede şahinimizin genç bir birey olduğunu görüyoruz ve travmaya bağlı, muhtemelen araba çarpması kaynaklı gözüküyor. Hemen bir müdahale ediyoruz, şok tedavisini başlıyoruz. İşte genel durumunu düzeltmeye çalıştık. İlk muhtemelen hafif bir travma kazası olduğunu gözlemledik. Çünkü refleksleri gayet iyiydi hayvanımızın. Yalnız her ihtimale karşı 24 saat süre boyunca bir gözlem altında tutacağız genç şahinimizi.
İlk önce şok tedavisi uyguladık. Çünkü geldiğinde kendi kendine beslenemiyordu çarpmanın etkisiyle. Şu anda durum daha iyi. Serum tedavisi uyguladık. İlaçlarını yaptık. Dinlenmeye aldık. Dinlendikten sonra biraz daha kendine geldi. Toparlamaya başladı. 24 saatin ardından bu süreci atlattıktan sonra en kısa zamanda onu doğaya salmayı düşünüyoruz. Bak arkadaşlarım geçiyor.